Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slender'ı, pardon ne Slender'ı, Amnesia The Dark Descent oynuyoruz. <clears throat> En son çok pis bağırmıştım. Çok pis. Şerefsiz zombi türü bir tane bağırarak gelmişti. Halbuki videoda etmeyi sevmem. Aha, bütün... Lan geri sarmadı değil mi? Bir dakika. Şu webcam. Tamamdır. Buraya girdiğinde gelmişti şerefsiz. Tamam, bir şey yok da biz şimdi bu ne? O yok. <coughs> Bir dakika, ben şu oyunun sesini biraz kısayım. Şuna bakayım. Ah. Tamamdır, oyunun sesini kıstım. Şimdi biz nereden gideceğiz? Nereden geldik? Nereye gideceğiz? Oyunun sesini bilerek açtım. Az önce çok pis bir ses geldi, duydunuz mu? Belki sadece bana özel gelmiştir de. Umarım siz de duymuşsunuzdur. Saat. Ekipmanımı unutmadım bu sefer. 5'i 16 desek 2 dakika oldu. Tamamdır, ben <laughs> zaman geçireyim. Korku oyunlarında saate bakarım. Minecraft falan geç onları, saate bakmam. Korku oyunları 15 dakika, yakında 10'a da inebilir, 5'e de inebilir. Hiç kusura bakmayın. Silahımla gideyim. Arkadaşlar, Slender neden gelmiyor diye soranlara, yani Slender serisi biraz izlenmiş. Niye gelmiyor diye soranlara 3. bölümde hatırlarsanız takıldım. Tam çözümlerini de izlemek istemiyorum spoiler oldu diye. Belki korkmam. Belki siz eğleneceksiniz bulunca. Ne oluyor lan? Beyler ne oldu az önce? Ben kendi çapımda bulmaya çalışıyorum Slender'ı. Oo, bir dakika hele. Bir dur. Hele kurban bir dur. Oo, açmak zorlanıyor. Bir dakika. Neyle ilgili bu? Beyinle ilgili değil mi? Tamamdır. Da şimdi nereye gideceğiz?
Ya abi şu oyundan yağ çok azalıyor da. Girmediğimiz bir yer kaldı mı? Maalesef. 3 dakika, 3 dakika, 3 dakika. Bir yere yazılmıyor mu burada ya? Enter falan yok mu? Burası neresi? Kurban. Ananı avradınızsa. Arkadaşlar diğer videolarımda görmüşsünüz. Ananı avradını satayım diyorum. Öbür kelimeyi demiyorum. Yani dememeye çalışıyorum daha doğrusu. Yakında diyeceğim. Bu ne lan? Neyin anahtarı bu? Wine Cellar Key. Anana. Aa beyler. Bu baş dönmesi beyinle alakalı. Beyin sağlığımız. Lan oğlum. Işıkta da mı düzelmiyor? Neyle düzeliyorsun sen? Yağı katmışız içine. Bunun içinde ne var? Bu odada güzel, gizemli bir şeyler yok herhalde. Açıl. Beyler o yaratık bizim peşimizde. Onu anladım ben. Orada I won't budge. Burası işte anahtar var. Bir dakika. Bir şeyler çözdüm diyecektim de yapamadım onu da. Ananı avradını seveyim, bu ne? Burası neresi lan? Ha. Ha ha ha. Geri mi döneceğim? Geri mi döneceğim bir de? Atla, Allah'ını seviyorsan çık git. Lütfen oyunun sonu olsun burası. Çık, tutun gerizekalı aklına. Kır abi şurayı. Kır lütfen, Allah'ını seviyorsan çık git. Allah'ını seviyorsan çık git. Allah'ını seviyorsan lan. Allah korkusu da mı yok? Taşlar üçgen oluşturuyor. Illuminati. Illuminati beyler, Illuminati'yi buldum oyundaki. Aha tıkamış taşlar burayı. Amacı hatırladım sanki gibi gibi. Herhalde amaç iksir yapmaktı. İksir. Onu hatırladım. Şimdi de ben buraya nereden geldim? Beni kim getirdi buraya?
Ananı.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries.
Şu sahnelerden çok korkuyorum ya. Tüylerim diken diken oluyor.
When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway.
Ezan okunuyor aziz Allah.
Let's do what we can.
There isn't much to be done about wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs.
Burada şifre var mı? Geçen bölümde şifre çözmüştük kitaplardan.
Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
7 dakika falan olmuş. Yes. Yes, yes. <laughs> Oh yes. Abi benim bütün yollarım tıkanmış. Yani bu demek oluyor ki oradan git seni sevsinler. Ezan da okunuyor. Of. Ezan okunurken küfür etmeyeyim bari. He, buradaki şifreler şey olmuş. O 14 tane şey. Neydi bu? Tinder. Ya ben burada ne yapacağım? Benim burada ne yapmamı istiyorsun? Ha tamam. <coughs> İksir malzemeleri arayacağız. Onu anladım. Oo. Beyin kötüye gidiyor beyler. Akıl sağlığı. Arkadaşlar kaç kez söyledim. Ya itiraz edeniniz yok da yine de söyleyeyim. Webcam kötü. Şu anda bak ben facecam eklemeyi bilmiyorum. Bandicam'la özel bir şey mi gelmiş bilmiyorum. Ne oluyor? Beyler az önce bir şey oldu. Ben ağzımı açık oynuyorum 2 saattir. Kapatayım bari. Yok. Aha bir yer buldum. Entrance hall. Beyler oraya girdik değil mi? Bizi gösteriyor. Ananı. Bu ne lan? Bu ne lan? Aa!
Sağ A. O is good. Atla burayı. Bir dakika. Oo. Allah çarpmış bizi. Allah. Aha kapı. Aa. Bir dakika. Bir 5-6 dakika sonra videoyu bitiririm de. Burası ne böyle? Burası. Aa dur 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 buldum. Hayır abi hayır hayır. Geri dön entrance hall'a. Anahtar orayı açmamıza yarayacak. Ulan nelere katlanıyorum be. Nelere katlanıyorum be. Allah'ım inşallah bir şey çıkmaz. Allah'ım. Ne oluyor? Allah Allah.
Where did the Baron go?
Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow. <laughs>
Beyler internetteki bir habere göre Amnesia oyunundan 2 kişi kalp kriziyle mi ne ölmüş? Ne oluyor? Laboratuvara dön. Laboratuvara dön. İksiri bulduk sonunda. Bir dakika. 12 dakika geçmiş. Lütfen 3 dakika Allah'ını seviyorsan 3. Çabuk şu iksiri koyun de. Ne yaparsan yap iksir. Şu iksiri koyayım ne yaparsan yap. Yok yapma yapma yapma. Yapmanı reddediyorum. Ben ya düşündüm de ben Outlast'ı nasıl 5 kere bitirdim? Ben bunu bir daha oynamam ki bitirirsem. Zaten sizle birlikte bitireceğim. Ananı! Ekranda geziyor lan bunlar.
Beyler bunlar ekranda geziyor yalnız. Bu ne lan? İnin oğlum. Halüsinasyon. OP. 14 dakika. Yok 13. 2 dakika. Sonunda amacımıza ulaştık. Hadi çevirmeye başlıyoruz. 3 diyor ya. 3 tane daha ya. 3. Boru mu lan bu? Ben bir tanesini alana kadar neler neler çektim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümden bu kadar. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Videoyu beğendiyseniz like de atmayı unutmayınız. Deprem oluyor. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben daha 3 tane bulacağım. 3, 3, boru mu 3. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.